Şimdi anahtar kapatıldıktan sonra, anahtar kapatıldıktan hemen sonra ve çok uzun süre sonra akımların değerlerini sormuş bize. Şimdi kapatıldıktan hemen sonra bu kapasitör yokmuş gibi davranacak devre. Dolayısıyla T eşittir 0 artı için bunu iptal edebiliriz. Yani devremiz 3R, 6R ve 2R'den oluşan bir sistem haline gelecek. Şu ikisinin eşdeğer direncini işte 1 bölülerini toplayıp ters çevirerek 2R olarak bulabiliriz. Yani aslında devremiz şu an şurada 2R, şurada 2R ve epsilon olarak düşünülebilir. Yani 2R ile 2R'yi de burada topladığımız zaman 4R'lik bir direnci varmış bu sistemin. Dolayısıyla ana kol akımımız epsilon bölü 4R olacak. Yazalım. Şuradan çıkan ana kol akımı I eşittir epsilon bölü 4R olacak. Dolayısıyla şu I2 dediğim şey direkt epsilon bölü 4R'ye eşit. I3 ve I6 arasında da şöyle bir ilişki olacak. I3 çarpı 3R'nin I6 çarpı 6R'ye eşit olması gerektiğini biliyoruz. Çünkü potansiyel farkları eşit olması lazım şurada ilk an için. Yani I6 eşittir 2I6 eşittir I3 olacak. Aynı zamanda bu iki akımın toplamının ana kol akımını vermesi gerektiğini biliyoruz. Onu da şu üstte yazalım. Yani I3 artı I6'nın ana kol akımı 2, 2 ya da epsilon bölü 4R'ye eşit olması gerektiğini biliyoruz. Buradan şu I3 yerine 2I6'yı şurada yerine yazarsak I6 eşittir epsilon bölü 12R gelecek. Şu tabloya yazalım. Ve buradan da I3 I6'nın iki katı olduğu için epsilon bölü 6R gelecek. Şimdi T eşittir sonsuz anını inceleyelim. Yani çok uzun süre geçtikten sonra. Bu durumda kapasitör dolacak çok uzun süre geçtikten sonra ve kapasitör dolduğu için şuradaki şu devre iptal olacak. Yani şu koldaki potansiyel farklı şurası eşit olacağı için akım geçmeyecek bu bahsettiğim kol üzerinden. Dolayısıyla devremizde şu an sadece şu iki direnç kalacak. Ve I3'ten de akım geçmeyeceğini bildiğim için direkt cevabı tabloda I3'e 0 yazabiliriz eşittir sonsuz anında. Şimdi yeni devremizde bu devrenin direnci direkt 8R oldu. Yani ana kol akımımız epsilon bölü 8R olacak. Akım dağılmıyor. Hep bu kol üzerinde hareket edeceği için I6 ve I2 ana kol akımı eşit olacak ve onun değeri de epsilon bölü 8R olacak. Yani tablomuzu şu şekilde doldurabiliriz.